Merhaba gençler, kendini genç hisseden değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir sunumla karşınızdayım. Bugünkü sunumumda da yeniden diriliş adı altında Haşir meydanında öldükten sonra dirilmeyi ispat eden 7. yolu vereceğim. Şöyle ki, gel bir parça gezelim. Şu medeni ahali içerisinde, şu medeni insanlar içerisinde ne var ne yok görelim. İşte bak, her yerde, her köşede müteaddit fotoğraflar kurulmuş suret alıyorlar. Her yerde, her köşede çoklukla fotoğraflar kurulmuş, kayıt cihazları kurulmuş, resim ve kayıt alıyorlar. Bak, her yerde müteaddit katipler, yazıcılar oturmuş bir şeyler yazıyorlar. Her şeyi kaydediyorlar. En ehemmiyetsiz bir hizmeti, en adi bir vukuatı zapt ediyorlar. En ehemmiyetsiz bir hizmeti, en adi bir olayı kayıt altına alıyorlar. Ha şu büyük yüksek dağda padişaha mahsus büyük bir fotoğraf kurulmuş. Bütün her yerde olan ne cereyan ediyorsa suretini alıyorlar. Burada padişaha mahsus büyük fotoğraf levh-i mahfuz demektir. Levh-i mahfuzun tahakkuku ve vücudu ne olduğunu anlamak için küçük küçük cüzdanlar hükmünde kimlikler büyük bir kütüğün varlığını ve bir nüfus idaresini bize gösterir. Küçük küçük senetler büyük bir kayıt defterinin olduğunu bize bildirir. Küçük devamlı tereşşuhatlar, akan sızıntılar arkada büyük bir su menbaının olduğunu bize bildirir, hatırlatır. Aynen öyle de küçük küçük cüzdanlar hükmünde bulunan levh-i mahfuz'a benzer, onu hatırlatan büyük levh-i mahfuzu çağrışım yaptıran ve büyük levh-i mahfuzun kaleminin ucundaki evet noktalara göre bütün insanların hafızaları, ağaçların meyveleri, meyvelerin çekirdekleri, tohumlar, Ve yapay hafızalar, bulut, flash, hard disk ve serverlar gibi bütün bu hafıza çeşitleri bir hafızayı kübrayı, en büyük bir hafızayı, bir defteri kebiri, en büyük bir kayıt defterini ve bir levh-i mahfuz azamını bize bildirir, hatırlatır, tanıttırır, ispat eder. Bütün her şeyiyle ispat eder, belki keskin akıllara da gösterir. Araştıran, irdeleyen, sabit fikre saplanmayan ve hakikati bulmak için gayret edenlere de gösterir. Demek o zat Cenab-ı Hak Celle Celaluhu emretmiş ki mülkünde ne cereyan ediyor? Bütün muameleler ve işler zapt edilsin, kayıt altına alınsın. O Zat-ı Azam Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bütün her şeyi kaydettirir ve bir suretlerini alır. Demek bu kadar dikkatli bir hıfz ve muhafaza, hafızaları almak ve onları muhafaza etmek elbette bir muhasebe içindir. Bir hesaplaşma günü içindir. Mazlumun zalimle gerçek manada hesaplaşacağı o adalet gününün tecelli edeceği gün içindir. En küçük, en basit bir işin dahi mazlumun zalimden hakkını alacağı o gün içindir. İşte bak, bu kadar en adi bir raiyetin muamelelerini unutmayan, bir çiçeğin hakkı hayatını unutmayan ve her şeyiyle çiçeği çekirdeğinde tarihçe hayatını muhafaza edip gelecek baharda tekrar gözümüze gösteren bir hakim-i hafiz Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, raiyetinin yarattığı mahlukatlar içerisinde en büyüklerinden olan insanların evet amellerini, yaptığı davranışlarını, hareketlerini, işlerini, bütün her şeyini muhafaza altına almasın, muhasebesini görmesin, hesaplaşma gününe getirmesin.
Mükafat ve mücazat, mükafatlandırma ve ceza vermesin ve o insanları, bütün insanları toprağın altına koyup kalkmamak üzere yatırsın. Mümkün mü? Değil. Evet, kaldıracak, gerçek manada adaletini gösterecektir. Halbuki onun Cenab-ı Hak Celle Celaluhu azamet ve izzeti, şe'ni merhametini göstermemesinin sebebi bu büyüklerden sudur ediyor, ortaya çıkıyor. Günümüzde öyle dehşetli katliamlar, öyle dehşetli zulümler, öyle dehşetli haksızlıklar yapılıyor ki bu dünyada onların karşılığını vermek mümkün değil. Gerçek adalet işletilemiyor. İşletilemediği için de bu dünyada onların cezası verilmiyor. Ve bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Bütün mazlumların zalimlerden haklarını alacağı, en ayrıntılı, en küçük hakkının dahi muhafaza edildiği, gerçek adaletin tecelli edeceği o gün geliyor. Evet, yedinci yolu bu şekilde verdikten sonra sekizinci yolda buluşmak dileğiyle teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.